Senin odandan bir kahkaha sesleri geliyor. Bebek kahkahası. Anneciğim ne oluyor burada? Bir girip bakalım mı?
Ya odamı mı dağıtıyorlar bunlar?
Kim oyuncakların yoksa konuşmaya mı başladı? Ne oldu? Hadi gir, yavaşça gir bakalım.
Odam.
Bakın çocuklar, Onur Miraç'ın odasından kahkaha sesleri geliyor.
Yavaşça gel, yavaşça geleyim. Uyuyor olabilir.
Uyuyor olabilirler. Ne oldu anneciğim?
Gel kendi gözlerinden bak.
Aa, çocuklar bakar mısınız Onur Miraç'ın odasına ne olmuş? Bu ne anneciğim? Her şey ters dönmüş burada. Bunlar da ne böyle? Ay Onur Miraç, bakalım burada neler var? Burada ters dönmüş. Bunların kim olduğuna mı baksak? Aa, hala kahkaha sesleri geliyor. Bize oyun mu yapıyorsunuz yoksa? Onur Miraç, burada tanıdığım biri var. Gıdı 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 gıdı.
Niloya galiba.
Şşt, ya beni hemen buldunuz mu? Siz ne yapıyorsunuz böyle Niloya? Size birazcık oyun yaptık. Aa, o zaman ne yapalım? Hadi bakalım herkes yerine ne yapmışsınız ya? Bakın Nilo'yu hemen yerine oturtalım çocuklar. Niloya bu köşede duruyor. Sen geç bakalım. Anneciğim bunların hepsini tek tek çevirelim bakalım. Kim varmış orada?
Bana da hangisi tanıdık?
Aa, bakın.
Bana en çok şu tanıdık geliyor.
Hangisi tanıdık geliyor anneciğim sana?
Şu.
O kim ki? Bana tanıdık gelmedi o. Ben çok tanıyamadım onu anneciğim.
Bak.
Bakayım, göster bakalım kim o? Çevir yüzünü görelim biz de. <gasps> Onur Miraç, Kayu.
Tanıdık gelmedi mi?
Gel bakalım seni yaramaz Kayu. Onur Miraç ya, sana birazcık eğlence yapmak istedik. Hadi anneciğim bunların hepsini döndürelim bakalım. Kimler olduğunu bulalım. Arkadaşların da tahmin etmeye çalışsın kimler var.
Bana bu biraz tanıdık geliyor sana.
Aa, bana da tanıdık geliyor.
Deniz kızı olabilir.
Bu deniz kızı galiba. Anladım kıyafetinden gerçekten.
Olamaz. Olamaz. Acil durum.
Deniz kızı mı? Acil durum mu? Deniz kızı Barbie.
Su!
Hii, gel bakalım seni deniz kızı seni. Gel bakalım sen de buraya.
Suya mı attın?
Evet, onu suya koydum şimdi.
Anne bak, hem burası okyanus değil mi?
Deniz zaten, evet.
Bak.
Evet anneciğim.
Bak gemiler var. Gözetleme kulesi, gemi dümeni, çapa, bayrak.
Evet anneciğim.
Her şey var.
Her şey var. Gel bakalım. Gel bakalım sen kimsin?
Deniz
Aa! Onur Miraç, bu da ne var?
deniz o.
Rosie.
Anne.
Efendim anneciğim.
Benim çarşafım güzel. Deniz gibi değil mi?
Çok güzel anneciğim, deniz gibi.
Arkadaşlar.
Aa anneciğim, elindekinden bir tane daha buldum aynısını.
Bak, gerçek denize atlayayım mı ben?
Atla hadi gerçek denize. <gasps> Onur Miraç denize atladı. Bakın arkası dönük iki tane de Rosie buldum. Anneciğim bunları da koy bakalım oraya.
Anneciğim. Anneciğim deniz kızından beraber yüzüyorum.
Evet, yüz bakalım.
Çok güzel yüzüyorsun. Hii, çocuklar burada kim var?
Anne artık şuradan çıksam iyi olur çünkü deniz kızı ve ben üşüdüm.
Burada da bir Bobo var. Evet anneciğim bak burada da Bobo var.
Anne deniz kızı da birazcık şurada güneşlensin. Anne meyve suyu da verdim eline onu.
Güneşlensin anneciğim. Tamam al bakalım Bobo'yu da al burada. Onu da köşeye koy bakalım Bobo'yu. Ay düşersin.
Ne?
Bu kim ya böyle kuyruklu biri?
Arkadaşlar!
Aa, Onur Miraç kanguru.
Arkadaşlar! Bu neymiş de böyle çok büyük olmuş?
Süt içmiş, peynir yemiş, ıspanak yemiş, köfte yemiş.
Köfte mi?
Evet gel bakalım kanguru. Seni de bu köşeye koyalım.
Bak gözleri ne kadar büyük bunun.
Evet anneciğim kocaman bir ayı. O da ayı kardeş. En köşeye koy anneciğim onu köşeye oturt onu da. Gel bakalım başka kim var burada? Pembiş elbiseli bir Şila var. Onur Miraç gel bakalım burada da var bir tane. Yeşil elbiseli bir bebeğimiz var. Oo, Onur Miraç, Şila zarar görmüş biraz. Onu dikmemiz lazım. Bu oyuncağımız birazcık zarar görmüş. Onu şöyle koyalım da sonra dikelim.
Anne bu bana tanıdık gelmiyor mu?
Bunu da koyalım. O ne anneciğim? Onu da çevir bakalım.
Tanıdık geliyor bu bana sana.
Evet anneciğim.
Ne?
Aa, bir şey konuştu gene. Penguen. Gel bakalım penguen. Ver anneciğim penguen de. Ver bebeğim.
Buz istiyor, buz. Bir de balık istiyor.
Evet gel onu da. <gasps> Gel onu da götürelim. Hop. Gel bakalım sen de buraya.
Ben balık nerede olduğunu biliyorum. Oyuncak hayvanlarımın içinde.
Evet. Burada kim var? Aa, Rıfkı sen varsın burada da bakın. Vak vaklayan bir Rıfkı var. Yine ters dönmüş. O ne?
Hemen sonra.
Aa, emoji surat. Kahkaha atan, gülmekten gözleri yaşarmış bir emoji surat.
Gözlerinizi kapatın bakın ne yapacağım.
Kapattık gözlerimizi. Arkadaşların da kapattı şu an gözlerini.
Dom dom.
Seni bekliyor. Aa.
Dom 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 dom.
<laughs> Ramazan davulcusu oldun Onur Miraç.
Dom dom dom.
Ver anneciğim onu da koyalım. Hadi boynuna ama öyle şeyleri geçirme. Tehlikeli. Ver kuzum. Tamam.
Bir de burnumda sıkışıp kalır.
Hop gel bakalım emoji surat. Seni de buraya koyalım. Evet anneciğim tehlikeli. Hadi bunları da çevir bakalım.
Kiraz kız! Ben onu ne yapacağım? Bak kirazlarından bak.
Lezzetli mi?
Çekirdek var.
Bakın kiraz kız bu da. Kirazlı her yeri ne kadar güzel. Merhaba sana da kiraz kız. O ne ya? Aa, Onur Miraç. Kayyu'nun öğretmeni. Evet bir kukla. Gördünüz mü çocuklar?
Bu Kayyu'nun arkadaşı.
Çok güzel. Arkadaşı mı? Ha, pardon ben bilememişim o zaman. Hadi ver onu da koyalım.
Bak bir kukla gösterisi yapayım mı?
Yap bakalım hadi bize kukla gösterisi yap.
Bak. Bak yapıyorum. Merhaba.
Ne?
Merhaba. Merhaba. Bu benim arkadaşım Maşin.
Aa, o da Maşa'ymış. O zaman ben bunun da Maşa olduğunu bilmiştim zaten.
Bak.
Bakın bu da maviş Maşa.
Ben dans edeyim mi?
Hadi o dans etsin, biz de bunları alalım.
Dün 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 dün.
Bakalım başka nelerimiz var. Gel bakalım, seni de koyduk. Aa, bu da ne?
Nasıl da benim kukla gösterim anne?
Aa, Onur Miraç gülen bir bebek.
Nasıl da benim kukla gösterim?
Çok güzeldi bebeğim. Aa, Onur Miraç ağlıyor. Bu da Onur Miraç'ın ağlayan bebeği.
Emzik nerede?
Aa, emziğini mi düşürdü anneciğim? Ondan ağlıyor. Evet, emziğini tak hemen ağzına. Ağlamasın. Mama mama zannetti onu. Dada diyor.
Oyun oynamak istiyor.
Evet. Aa, anneciğim burada iki tane kafadar buldum.
Ben ona oyun oynatayım birazcık.
Getir. Aa,
Nasıl oyun oynatacağım biliyor musun?
iki tane Pepe var burada. Bu Pepe'leri de yerine koyalım.
Bak. Bak nasıl oyun oynatacağım.
Aa, Onur Miraç ona bir kukla gösterisi mi yapıyorsun? O da geliyor. Aa, burada da bir şey var. Bu da neymiş? Aa, Onur Miraç kirlenmiş olan kayyum burada ama bunun lekeleri çıkmıyor. Biz bunu yıkadık çocuklar. Maalesef çıkmıyor. Aa, bir tane daha Şila buldum. Etnik kıyafetli bir Şila. Bakın, oh, yöresel kıyafet giymiş.
Çamaşır makinesinde yıkayayım şunu.
Aa, burada bir bebeğimiz var. Aa, Ali bebek Onur Miraç. Yeni doğmuş bebek. Biz bunu yıkamıştık.
Yine çok büyük bir şey var burada.
Ay, orada ne var yine çok büyük? Oo, Ayşe bebek varmış orada da ya. Onu da koyalım hemen şuraya bir yere. Ay gel bakalım Ayşe bebek. Ay şu saçlarının haline bak Ayşe bebek ya.
Otobüsün tekerleği dönüyor.
Ay.
Otobüsün tekerleği dönüyor, dönüyor. Otobüs durakta duruyor. Bip bip.
Evet, o da otobüs.
Dur bak ne yapacağım.
Aa, burada ne var? Aa, yine Kayyu'nun öğretmeni ve Kayyu'nun kardeşi.
Bak buna ne yapacağım? Bakın. Otobüs geliyor, durakta duruyor. Bip bip.
Evet, en sonkileri de aldık anneciğim. Bu kadar varmış.
Ne yaptım?
Değil mi?
Ne yaptım?
Bakın bütün hepsini çevirdik. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Ben kahvaltımı edeyim şimdi.
Hoşçakalın.
Ve bak.
Evet anne.